Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz işçi arkadaşlarım. Şimdi bana gelen çok bir tane soru var. Çok fazla geliyor. Bundan dolayı bir bilgilendirme yapmak istedim sizler için. Bilgilendirme videosu. İstifa edip kıdem tazminatı almak mümkün müdür? Bununla ilgili arkadaşlar bugün konuşacağız. Detaylı inceleyeceğiz. Sizlerden ricam öncelikle emeklerimizin karşılığı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmanızdır. Çok fazla bizleri izleyen, bizlerin yanında işçi arkadaşlarımız var. Ben bundan çok e, memnunum ve gurur duyuyorum, mutluyum. Sadece arkadaşlar abone olmayı unutan arkadaşlar için sadece hatırlatmak için bunu söylemem gerek. Şimdi geçelim konumuza. İstifa edip kıdem tazminatı almak mümkün mü? İş yerinizde aşağıdaki koşullardan herhangi birini gerekçe gösterip istifa ederseniz tazminatınız alma hakkınız doğuyor arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Buna bakalım. Öncelikle maaşınızın zamanında yatırılmaması. Eğer ki böyle bir durum varsa, e, belediye işçi arkadaşlarımız da olabiliyor. Böyle bir durum varsa arkadaşlar bunu mesela gerekçe gösterip istifa edip de tazminat hakkınızı alabilirsiniz. Bir önemli güzel bir gerekçe elinizde olması gerek. Fazla mesai ücretlerinizin geç veya eksik ödenmesi. Bunu mesela göstererek evraklarla ve e, çalışma durumunuza göre arkadaşlar bunu gösterip arkadaşlar gerekçe göstererek istifa edip tazminatınızı alabilirsiniz. İş yerinizde maruz kaldığınız baskı veya mobbing. Bu da çok e, oluyor maalesef ki kurumlarda. Bunu arkadaşlar gerekçe gösterip de istifa ederseniz tazminatınızı alabilirsiniz. Maaşınızın bir kısmının banka hesabına, bir kısmının ise elden ödenmesi. Ee, kit, belediye, taşeron işçi arkadaşlarımızda da bu durum oluyor. Rabbim yardımcıları olsun. Bazen de böyle oluyor ki mesela kırk beş günde bir, ben öyle rastladım yani kırk beş günde bir maaş yatırıyorlar. Abi sen ne yapıyorsun ya, bu adam, bu kadın yani ev geçindiriyor o parayla kırk beş günde bir maaş ne demektir? Biz ayda bir maaş almakla zorluk yaşıyoruz. Yıllık izin veya resmi tatil haklarının kullandırılmaması. Bunu da arkadaşlar gerekçe gösterip istifa ederseniz tazminatınız alma hakkınız doğuyor. Ee, ve bunları da arkadaşlar dediğiniz zaman da bilgili olduğunuzu zaten gösterirsiniz. Şimdi yani sendika, sendika veya e, iş yeri Size yani karşı mobbing uyguladığı zaman bunları söyleyebilirsiniz. Yıllık izin veya resmi tatil haklarını kullandırılmaması söyledik. Göreviniz dışında iş yaptırılması, bu da bu çok fazla yapılıyor maalesef. Bunlar arkadaşlar, bunları mesela gerekçe gösterip istifa edebilirsiniz. Tazminatınızı da sonuna kadar alırsınız. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ee, sadece arkadaşlar gerekçe göstermeniz çok önemlidir. Bunları e, unutmayın lütfen. Böyle bir durum yaşıyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki istifa etmek de istiyorsanız tazminatınızı alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı bir sorunuz varsa yoruma yazın. Kendinize güzel günler dilerim.